Herkese merhaba arkadaşlar, ben Dila, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle başlıktan da <laughs> görebileceğiniz üzere her yere yerleştirdiğim ürün yerleştirmeleriyle beraber TEDx kulüpleri hakkında konuşacağız. Bu hafta sonu video yetiştiremediğim için kulüp etkinliğimizi bir video olarak sunmaya karar verdim. Çünkü neden olmasın? Burası benim kanalım, benim kurallarım. TEDx kulüpleri üniversitelerde çok aktif. Zaten bunu birçoğumuz bence Türkiye'de görüyoruzdur. Zaten YouTube'da hani gördüğümüz birçok TEDx Türkiye konuşması aslında üniversiteler tarafından düzenleniyordu. Ama aslında birçok öğrencinin bilmediği bir şey bence. Bunu lise öğrencilerinin de kurabileceği. Yani lisenizde bir TEDx kulübü kurabilirsiniz. Ve bunun için aslında hiçbir ücret ödemeniz ya da bir nasıl diyeyim, çok zorlu bir süreç atlatmanıza gerek yok. Tek yapmanız gereken, size başvuru linkini birazdan koyacağım. TEDx'in kendi başvuru süreci için tasarladığı bir form var. Onu doldurmanız. Ve birkaç tane takım üyesine sahip olmanız aslında. Herhangi bir lisans ücretidir işte ya da hani çok zorlu bir başvuru sürecidir gibi bir şey geçirmiyorsunuz. Bu videoda aslında size kısaca kendi okulumuzda düzenlediğimiz etkinliğin biraz iç, içeriğini göstereceğim gibi bir şey. Ve bunun yanı sıra aslında lisede okuyan bir öğrenci olarak nasıl kendi kampüsünüzde bir TEDx kulübü kurabileceğinizi çok kısaca anlatacağım. TEDx kulübü açmak aslında çok zor bir süreç değil. Özellikle herhangi bir maddi destek gerektiren bir süreç de değil. Başvuru kısaca benim aşağıya koyacağım link üzerinden gerçekleşiyor. Oradaki formu doldurduktan sonrasında eğer başvurunuz beğenirlerse TEDx size bir lisans veriyor. Ve bu sayede de siz mesela bir okul dönemi işte hani fall, spring ya da hani lisede de işte dönem, birinci dönem, ikinci dönem gibi oluyor ya. Dönem başına bir etkinlik düzenlemenizi şart koşuyorlar. Sadece şart şeyler olarak. Bunun yanı sıra tabii bunu, bunu düzenlerken TEDx'in kendi içerisindeki ana değerleri de uymanız gerekiyor yaparken. Ve bunun dışında aslında yapmanız gereken başka bir şey yok hani. Seçildiğiniz zaman bu konuşmaları işte yapıyorlar sizin düzenlediğiniz etkinlikte insanlar ve TEDx'te bu konuşmaları onlara yolladığınız zaman bunu kendi YouTube hesaplarına koyuyorlar. Kısaca aslında süreç direkt bu şekilde. Ben size birazcık bu videoda kendi kampüsümde gerçekleşen Spring dönemindeki TEDx etkinliğini göstermek istedim. Biz daha öncesinde aslında her dönem başı bir tane yapıyoruz bunu. İşte e, Fall'da bir tane oldu, bu Spring'de de bir tane oldu. Fall'da olanın hatta kartını şöyle göstereyim size. Ve bu da bugün gerçekleşen Spring etkinliğimizin temasıydı. Ee, ana hedefimiz aslında bu etkinlikte birazcık şey gibi, bir ka- kafeye gittiğiniz zaman işte arkadaşınızla ya da tanıdığınız biriyle konuşurken bazen fikirler havada döner ya böyle. Aslında onu tema olarak almak istemiştik. Zaten o yüzden bir sürü mesela kampüs yakınında Redemma dediğimiz bir kafe var bizim sürekli olarak gittiğimiz. Aynı zamanda bir kitap evi. İşte onlar bize sponsor falan olmuşlardı böyle. Böyle kahve bardaklarını kendimiz boyadık. Güzeldi. Size o yüzden biraz aslında kısaca kampüs etkinliğini göstermek istedim. Çünkü biliyorum ki hani Türkiye'deki birçok TEDx etkinliğini üniversite kulüpleri düzenliyor. Ve lise öğrencilerinin de birçoğu mesela dinlemek için katılıyor. Ama kendi kampüslerinde de aslında bunu düzenleyebileceklerini bilmelerini isterim. Çünkü mesela bunu yapan aslında benim lise döneminde çok fazla lise var. Mesela Kadıköy Anadolu'nun TEDx kulübünün ben oldukça popüler olduğunu hatırlıyorum. Özellikle etkinliklerini çok fazla görüyordum. O yüzden eğer siz de TEDx'le ilgileniyorsanız ve kulübünü açmak istiyorsanız bence bu kesinlikle güzel bir fırsat olur. Başvuru süreci bu arada sanırım hala açık baktığım zaman. Çünkü belli başlı dönemler vermişler. Mesela Nisan, Haziran arası falan gibi. Anladığım kadarıyla üç dönem içinde açılıyor başvurular kendi içinde. Zaten onun tüm detaylarına aşağıdaki linkten bakabilirsiniz.
Videonun bilgilendirici kısmı aslında bu şekilde. Geri kalan kısım benim TEDx deneyimimi anlatıyor bugün gerçekleşen. Ee, bayağı eğlendik. Biraz yorucuydu çünkü marketing team olarak her şeyin videosunu çekmemiz gerekiyor. Röportajları yapmamız gerekiyor. Konuşmacıları da bir noktada e, konuşmacılarla da ilgilenmemiz gerekiyor. Buna kadar communication aslında işi olsa da bize kilitliyorlar birazcık. Ama bakalım, yani ben oldukça eğlendim. Zaten hani dekoru hazırlaması, design teamle beraber çalışmak falan çok eğlenceliydi. Ee, ve isterseniz aslında size bir üniversite TEDx kulübünün etkinliğinin nasıl olduğunu gösterebilirim. Evet, isterseniz yavaştan videonun o kısmına geçelim.
Feeling of a creative mind hard at work and crafting the next big idea and finding the push to bring it to life. Here at TEDx J H U, one thing we know for certain is that the speakers you're gonna hear from
Google, right? What is an astronomer? But in the mid nineties in Spain, there was no Google and there was no internet. So yeah, here I have a huge
Mindset is. Your mindset can empower you or destroy you. My mindset, full of doubts, negative labels.
Is a ninety-one-year-old retired veteran, and uh, due to the shift of online application, he was having difficulty applying for food benefits.
In the midst of that storm, my wife said something to me that's really stuck with me uh, for some, some time.
Works to garner the finances necessary to run these events and keep them free. So thank you guys, thank you all of you.
And then we also have our programming team, um, who's led by Andy Gant, who orchestrates the community connections organization and the ultimate um, orchestration of this event that you just saw.
Yeah, so I think as you guys know, we have a giveaway that we're doing. So we're gonna make the announcement for the winner there.